Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da kış yaklaşıyorken sıvı yağlı, ağızda eriyen kıyır tarçınlı kurabiye tarifi vereyim diye düşündüm. Buyurun hemen yapılışına geçelim. İlk olarak karıştırma kabının içerisine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Siz normal çiçek yağı da ekleyebilirsiniz. 1 su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Bardak ölçülerim klasik 200 milim klasik bardak ölçüsü arkadaşlar. 1 çay kaşığı kadar tarçın ekliyorum, toz tarçın. 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin ekleyerek ilk olarak hepsini karıştırıyorum bir spatula yardımıyla. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben bu lezzetli tarifi sizler için Antalya'da hazırladım. Umarım sizler de keyifle izler, yapar ve denersiniz. İlk olarak 2 su bardağı un ekliyorum. Daha sonra bir spatula yardımıyla tüm malzemelerin hepsini karıştırıyorum. İhtiyaç olursa biraz daha ekleyeceğim. Şimdi 2 su bardağı un ekledim. Biraz yetersiz geldi. Hamurum biraz cıvık oldu. Ele yapışabilen bir hamur oldu. O yüzden yarım su bardağı kadar un ekleyerek hamurumu toparlıyorum. Şimdi burada 2,5 su bardağı un eklemiş oldum. Şimdi tekrar yoğurup bakacağım. İhtiyaç olursa biraz daha ekleyeceğim. Böyle çok yumuşak bir hamur da olmayacak, çok katı bir hamur da olmayacak. Böyle elimizde yuvarladığımızda şekil alabiliyorsa hamurumuz olmuş demektir. Siz yine un ekleyeceğiniz zaman 2 su bardağından sonrasını azar azar kontrollü bir şekilde ekleyerek hamuru yoğurup toparlayınız. Çünkü unun cinsinden ve unun kalitesinden dolayı ve bardağın içerisinde aldığı un miktarından dolayı mutlaka farklılık gösterecektir. Görmüş olduğunuz üzere şöyle elime sıkıştırdığımda şekil alabiliyor bir hamurum olmuş. Misketten bir tık büyük olacak şekilde yuvarlıyorum. Çok minik de olmayacak, çok büyük de olmayacak. Ama siz istediğiniz ebatta yaparak da tepsinin içerisine dizerek hazır hale getirebilirsiniz kurabiyelerinizi. Sıvı yağlı kurabiyeler arasında en lezzetli kurabiyelerden biri diyebilirim arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka denemeniz gereken tariflerden biri. Çok lezzetli ve nefis oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bir şans verip denemenizi. Tüm kurabiyelerimizin hepsini aynı ebatta olacak şekilde şekillendirip tepsiye dizdikten sonra önceden ısınmış fırında 180 derecede kontrollü bir şekilde pişirelim. 10-15 dakika arasında pişiyor. Siz yine kontrollü bir şekilde pişiriniz. Fırından fırına pişirme süresi farklılık gösterecek. Kurabiyelerimiz bir yandan pişiyorken biz ise kurabiyelerin üzerine eleyecek olduğumuz, kurabiyelerimizin lezzetine lezzet katacak olan karışımı hazırlayalım. İlk olarak 2 yemek kaşığı kadar pudra şekeri ekliyorum ve ardından 1 tatlı kaşığı kadar Toz tarçın ekleyerek bu karışımların hepsini karıştırarak üzerine eleyecek olduğumuz karışımı hazır hale getiriyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tüm kurabiyelerimin hepsi pişti. Şöyle bir tanesini alarak da size yakından göstermek istiyorum. Tüm kurabiyelerimin hepsinin altının üstünün böyle hafif pembeleşmesi yeterli olacaktır arkadaşlar. Bütün tariflerimin hepsi garantili tariftir arkadaşlar. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz lezzetli, kolay ve pratik tarifler paylaşıyorum. O yüzden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Kurabiyelerimizi mutlaka soğuduktan sonra servisini yapınız. Mutlaka ama mutlaka soğuduktan sonra üzerine hazırlamış olduğumuz karışımı üzerine serpiniz. Sizler için servis tabağın içerisine alarak da böyle bir sunum yapmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeni yaparak kanalıma destek olmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hazırlamış olduğumuz karışımı bir çay süzgeci, bir bitki süzgüsü, minik bir elekle de eleyerek de tüm kurabiyelerin hepsini servis için hazır hale getirebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet ziyade olsun. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz lezzetli, kolay ve pratik ve garantili tarifler paylaşıyorum. Her zaman kendim deneyip memnun kaldığım tarifleri paylaşıyorum sizlerle ki sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz diye. Şimdi ise tabağımın kenar kısmını karanfillerle süslüyorum. İsterseniz gelecek olan misafirlerinize sunum masalarınıza şıklık katmasını istiyorsanız bu şekilde de sunumlayarak da hazır hale getirebilirsiniz. Şöyle bir tanesini alarak da yakından hem görüntüsünü hem de bölerek de kıyır kıyır oluşunu göstereceğim. Ağzınıza attığınız anda eriyen bir kurabiye oldu. Aynı margarine bir kurabiye gibi hissiyat veriyor arkadaşlar. Bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım sizler de beğenmiştirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yandaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.